Zara Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin uzun bir pandemi arasından sonra üyeleri ve dostlarıyla bir araya gelip hasret gidermek için düzenlediği kahvaltılı tekne turu İstanbul'un incisi Boğaz'da gerçekleştirildi. Ailelerle birlikte yoğun katılımın olduğu gezi yağmura rağmen eğlenceli bir şekilde gerçekleşti. Programa ZASİAD Başkanı Şener Çobanoğlu ve ZASİAD Yönetim Kurulu üyeleri, Sarıyer Belediye Başkanı Sayın Şükrü Genç ve Başkan Yardımcıları, Zara Belediye Başkanı Fatih Çelik, Erzincan Emniyet Müdürü Kenan Kurt, Müsteşar Yusuf Büyük, Başsavcı Ahmet Akkaya, Ataşehir Belediye Başkan Yardımcısı Cenan Arslan, ZASİAD önceki dönem başkanları Hüseyin Kaplan ve Sedat Coşkun, Zara Vakfı Başkanı Adnan Şimşek, Zaralı Ermeni hemşerilerimiz, İş insanı Ali Kösedağ, İş insanı Fevzi Bayrak, Beşiktaş Yönetim Kurulu üyesi Ali Bayrak, Sultan Gazi Sivaslar Derneği Başkanı Eyüp Bayrak ve çok sayıda iş insanları eşleriyle katılım sağladı.
Sayın Müsteşarım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarım, Sayın ZASİAD Başkanım ve değerli yöneticileri, Sayın STK Başkanları ve yöneticileri, Zara'nın değerli iş adamları ve çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Zara Sanayi ve İş Adamları Derneği'nin düzenlemiş olduğu tanışma ve kaynaşma programına hepiniz hoş geldiniz efendim. Zara bugün dünya genelinde 240 bin nüfusa sahiptir. Zaralılar yaşadıkları yerlerde birçok cemiyetler, vakıflar, dernekler kurarak sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı gerçekleştirmişlerdir. Ve bu STK'ların en güzide kuruluşlarından biri olan ZASİAD ve çok kıymetli başkanımız Sayın Şener Çobanoğlu Beyefendi'yi